Diğer taraftan şimdi bir konuşmacı da burada sözüm ona adamlık dersi vermeye çalıştı. Ben ona cevap vermeyeceğim. Onun üslubuyla da cevap vermeyeceğim. Çünkü burası gerildi. Ben susayım, Hazreti Mevlana cevap versin. Ne güzel söylemiş Hazreti Mevlana. Bir lafa bakarım laf mı diye, bir de söyleyene bakarım adam mı diye. Hazreti Mevlana böyle söylemiş. Değerli arkadaşlar, Sibel Hanım, her zaman saygımız var. Konuşuyoruz, çalışıyoruz. Şimdi bir soru sormak istiyorum. yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü fasılların açılmamasının sebep olarak bizi gösterdiniz. Doğru mu? Doğru. Peki Sibel Hanım, siz bunu biliyor musunuz? Bu fasılları, fasılların altı tane açılış kriteri var. Türkiye Cumhuriyeti bundan sekiz dokuz sene önce bu açılış kriterlerin hepsini karşıladı. Biliyor musunuz? Resmi olarak bildirilmediği halde. Peki şunu biliyor musunuz? Bu iki fasıl da, fasıl üzerinde de blokaj var. Avrupa Birliği ve Rum kesimi blok etmiş. Onda bile niye açılmadı diye bizi suçluyorsunuz. Biz açılış kriterlerinin hepsini karşılamışız. İşte gerçeklerden uzaklaşmayalım diyoruz. Vize kriterleriyle ilgili doğru beş ya da altı tane kaldı da Gümrük Birliği'nin güncellenmesi, anlaşmasının güncellenmesi konusunda herhangi bir kriter yok. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Bizim de eksikliklerimiz var. Avrupa Birliği'nin de eksiklikleri var. E, dolayısıyla ama sizin konuşmalarınıza baktığımız zaman bu konularda Avrupa Birliği'ne herhangi bir çağrıda bulunamıyorsunuz. Ben size bütçe komisyonunda, bütçe komisyonunda sordum. Yani ne yap, siz ne yapıyorsunuz bu konularda diye. Muhalefetin de görevi bu. Bazen iyi polis, kötü polis de olması lazım. Beraber bununla mücadele yapalım. Vize zorlukları konusunda da hep bizi suçluyorsunuz. Avrupa Birliği ülkelerine, Batı ülkelerine hiç bugüne kadar eleştiriniz olmadı. Size de geliyor başvurular, yani şikayetler. Peki siz diyorsunuz ki biz iktidara geldiğimizde bunu yapacağız. Şimdi muhalefetteyken sorumluluğunuz var da yani bu şimdi niye yapmıyorsunuz? Yani iktidara belki geleceğiz de o zaman şöyle yapacağız, böyle yapacağız olmaz. Türkiye'nin haklı davasında beraber hareket edelim arkadaşlar. Birlikte hareket edelim Türkiye'nin haklı politikasında. Tabii Ahmet Erozan'a inşallah Çağatay Bey'e de söyledim. Dış İlişkiler Komisyonu'na en kısa sürede geleceğim. Şimdi A İ M kararlarının çifte standart olduğunu söylediniz. Burada çifte standart şudur. Birincisi, devam eden mahkemeler sürecinde Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği kararlar siyasidir. İkinci çifte standart, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin devam eden mahkeme süreçleri var.
e, Mahkemesi'nin verdiği değişik ülkelerle ilgili birçok kararlar var. Almanya'sı, Fransa'sı, Norveç'i. Neden Türkiye'ye gelince Türkiye uygulamıyor diye baskı yapıyor? Yunanistan on beş senedir uygulamıyor da Türkiye'ye baskı yapıyor. Biz bu çifte standarda vurgu yapıyoruz. Bizim söylediklerimizde hiçbir şekilde çifte standart yok. Son olarak da yine e, Engin Özkoç bir Abazya konusunu gündeme getirdi. Sayın Engin Özkoç, tabii ki her yerde soydaşlarımız var, akrabalarımız var. Bu tamam, onlar.
Buyurunuz.
Teşekkür ederim Sayın Başkanım. Fakat evet, A İ M'de aynen bunu söylüyoruz. Hiç burada çifte standart diyoruz, iki yüzlü diyoruz ve siyasi diyoruz. Burada ne diyorsak orada da onu söylüyoruz. Kapalı toplantılarda ne söylüyorsak açıkta da onu söylüyoruz. Burada ne söylüyorsak kapalı toplantıda. Bizim her şeyimiz açık ilkeli. Şimdi Abazya konusunda elbette insani yardımlar, akrabalık bağlarımız benim ailemde de var. Ama Abazya e, Gürcistan'ın uluslararası tanınmış sınırları içindedir. Biz de biz de Gürcistan'ın sınır ve toprak bütünlüğünü tanıyoruz. Dolayısıyla ayrı bir şey olarak tanımadığımızı söylemek isteriz. Sayın Başkan, farklı görüşler de olabilir. Ben görüşüm Türkiye'nin pozisyonu söylüyorum. Eyvallah, siz, siz Gürcistan'ın bölünmesini istiyorsanız onun ise o sizin sizin partinizin görüşü ama biz Türkiye Devlet, Cumhuriyeti Devleti
Tamamlayınız efendim.
bütünlüğü, toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Ukrayna'nın sınır bütünlüğünü, toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Suriye'nin de sınır bütünlüğünü, toprak bütünlüğünü destekliyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, tabii burada e, Feleknas Hanım yine Kürt düşmanlığı yapıyorsunuz dedi. Hepimiz söylüyoruz. Cumhurbaşkanımızdan tüm bakanlarımıza kadar Kürtler bizim kardeşimizdir. Türkiye'de de, İran'da da, Irak'ta da, Suriye'de. Ama şunu söylemek isterim. Her yerde Kürtlerin de, Ezidilerin de, Aramilerin de, Süryanilerin de, Arapların da, insanlığın da en büyük düşmanı P K K, Y P G'dir. Çok açık, çok açık. İnsanlığın da düşmanı terördür. Değerli milletvekilleri, kısıtlı kaynaklarımızı tabii mütevazi bütçemizi en etkin şekilde kullanmaya gayret ediyoruz. Bütçemiz bittiği zaman da
Buyurunuz efendim.
gözlerine bakıyoruz. Gözlerinde ışıltı varsa talebimizi iletiyoruz. Gözlerinde ışıltı yoksa o demeden Sayın Bakanım biz bugün gidelim yarın gelelim diyoruz.
Sağ olsun ne zaman ihtiyacımız, ihtiyacımız olsa da ilave bütçemiz. Çünkü biz dövizle harcama yaptı, yapan bir bakanız. Veriyorlar, kendisine çok teşekkür ediyorum. Tabii bütçeyi harcarken Sayıştay bulgularına da dikkat etmemiz gerekiyor. Bunları da inceliyoruz ve gerekli düzenlemeleri yapıyoruz. Bu vesileyle izninizle kısıtlı imkanlara rağmen zor coğrafyalar başta olmak üzere dünyanın her yerinde gece gündüz savaş, barış, uzak yakın demeden Türkiye'nin hak ve menfaatlerini koruyan, vatandaşlarımızın güvenliği ve huzur için çalışan, yeri geldiğinde masada, yeri geldiğinde sahada emek veren çok değerli çalışma arkadaşlarıma bir kez daha teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Hepsiyle gurur duyuyoruz. Tabii dış politikamızı yürü-, yürütürken de en büyük desteği milletimizden ve Yüce Meclisimizden alıyoruz. Yüce Meclisimizin parlamenter diplomasisindeki başarısıyla da e, gurur duyuyoruz. Küresel salgın ve Afganistan krizlerinde olduğu gibi Ukrayna Savaşı'ndan sonra da tahliye operasyonlarımızı başarıyla yürüttük. En son on gün önce yine Herson bölgesinden yüz altı Ahıska Türk'ünü sağ salim memleketimize, vatana getirdik. Bu yıl, bu yıl şimdiye kadar yurt dışında hastalanan, kaza geçiren yüz altmış dokuz vatandaşımızı da ambulans uçakla ülkemize getirdik ve e, tedavilerini yaptık. Yine Avrupa'da yükselen İslam karşıtlığı, İslam düşmanlığı, ırkçılık, yabancı düşmanlığı gibi akımlara karşı da her zaman vatandaşlarımızın e, yanındayız. Balkanlardaki evladı Fatihan'dan Uygur Türklerine, Irak ve Suriye Türkmenlerinden Kırım Tatarlarına, Batı Trakya Türklerinden Ahıska Türklerine kadar soydaşlarımızın refah ve huzur için çalışıyoruz. Sözlerimi bitirmeden önce biraz biraz sonra e, Sayıştay bulguları vesaire onlara da kısaca değineceğim bütçemle ama tabii e, çok değerli milletvekillerimizden, gruplardan görüşler geldi. Öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca bu seneki tartışmamızın geçen seneki tartışmaya göre seviyesinin de çok daha iyi olduğunu memnuniyetle gördüm. Ben de o seviyeye yakışır bir şekilde cevaplar vermeye çalışacağım. Ee, tabii başlangıçta bir gerginlik oldu ama e, bu olabilir.